Evet sevgili kardeşlerim, şayet bu birlik bozulursa yıllardan beri bizi cephelerde mağlup edemeyenler bu sefer içimizden fitneyle, fesatla mağlup edecekler. Ve de istedikleri yerleri, istedikleri şekillerde kendi lehlerine çevirecekler. Bakınız öyle bir duruma geldik ki kendimizi inkar ediyoruz. Horluyoruz, hakir görüyoruz. Sanki 1922'nin günlerini yaşıyoruz. Merhum Atatürk 22'de bakın ne söylüyor. Bu düşüşün çıkış noktası korku ile, acz ile başlamıştır. Türkiye'nin fikir adamları adeta kendi kendilerine hakaret ediyorlardı. Diyorlardı ki biz adam değiliz ve olamayız. Kendi kendimize adam olmamıza da imkan yoktur. Bizim canımızı, tarihimizi, varlığımızı bize düşman olan, düşman olduğundan hiç şüphe edilmeyen Avrupalılara kayıtsız, şartsız bırakmak istiyorlardı. Onlar bizi idare etsin diyorlardı. Sene 1922 6 Mart merhum Atatürk hitabesinde böyle irade ediyor. Kardeşlerim, acaba bugün o günden çok farklı mı? Bugün Avrupalı olalım diye kendi öz kimliğini inkar eden aydınlarımız yok mu? Şimdi biz Avrupa Birliği'ne hayır diyoruz. Niçin hayır diyoruz biliyor musunuz? Bir hamasi duygudan ve de menfaatçi bakıştan dolayı değil. Avrupa Birliği bizi yok etmek, eritmek, kaybetmek istiyor. Onun için hayır diyoruz Avrupa Birliği'ne. Allah aşkına söyleyin, bugüne kadar, şu kadar zamandan beri Avrupa Birliği hangi milli menfaatlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin yanında olmuştur? Hepsinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin karşısında olmuştur. Onun için biz işte diyoruz ki Avrupa Birliği'ne hayır. Şu anda henüz 10 gün zannıma göre oldu ya da olmadı. Avrupa Parlamentosu toplandı, şu kararı verdi. Türkler Ermeni soykırımını yapmıştır.
Yani zulmetmiştir, öldürmüştür. Bunu Türkiye Cumhuriyeti tanıması lazımdır diye Avrupa Birliği Parlamentosu karar aldı, karar. Buna siz evet diyor musunuz? Hayır! İşte ben de bunun için Avrupa Birliği'ne hayır diyorum.
İşte millet, işte başbakan! İşte millet, işte başbakan! İşte millet, işte başbakan! İşte millet, işte başbakan!
Daha evvel Fransa parlamentosu buna benzer karar alıyor ve diyor ki Türkler Ermeni soykırımı yapmıştır. Bu tescillidir ve bu kararı alıyoruz diyerek Fransa parlamentosu bunu kanun haline getiriyor. Bunu siz kabul ediyor musunuz? İşte ben de bunun için Avrupa, Avrupalı, Avrupa Birliği sana hayır diyorum.